Televizyon alırken bilmen gereken her şey. Televizyon alma süreci çoğu insan için aslında keyifli bir süreç gibi başlar. Yeni evlenenler vardır, salona yakışacak düzgün bir televizyon almak ister, evini yenileyenler vardır, artık bunu da değiştirelim der. Bir de yıllardır kullandığı televizyon bir gün ansızın bozulanlar vardır. Sebep ne olursa olsun sonunda hepimiz aynı noktaya geliyoruz. Mağazaya giriyoruz ya da internette sayfalarca televizyon bakıyoruz. Karşımızda onlarca model, onlarca özellik ve herkesin kafasında aynı soru. Hangisi gerçekten bana uygun? Çoğu zaman televizyonlara uzaktan bakıyoruz ve hepsi bize çok iyiymiş gibi geliyor. Parlak ekranlar, canlı renkler, büyük boyutlar. Ama iş ciddiye binip satın almaya geldiğinde kafalar karışıyor. Çünkü her televizyonda dört K yazıyor, her televizyonda Smart T V var, her satıcı bu çok iyi diyor. İşte bu video tam olarak burada devreye giriyor. Bu videoda teknik terimlerle kafanızı şişirmek yerine televizyonu eve götürdüğünüzde gerçekten işinize yarayacak şeyleri konuşacağız. Önce şunu netleştirelim. Doğru televizyon diye tek bir şey yok. İyi televizyon sizin ihtiyacınıza uygun olan televizyondur. O yüzden televizyon alırken ilk sorulması gereken soru şu olmalı. Ben bu televizyonu nasıl kullanacağım? Daha çok dizi mi izleyeceğim, film mi izleyeceğim, maç mı izleyeceğim, oyun mu oynayacağım? Bu sorulara verdiğiniz cevaplar seçeceğiniz televizyonu doğrudan etkiler. Televizyon alırken yapılan en büyük hatalardan biri ekran boyutuna gereğinden fazla odaklanmaktır. Çoğumuz ne kadar büyük o kadar iyi diye düşünüyoruz ama bu her zaman doğru değildir. Büyük televizyon yanlış bir mesafede kullanıldığında keyif vermek yerine rahatsız eder. Görüntü dağılır, göz yorulur ve bir süre sonra izlemek keyifli olmaktan çıkar. O yüzden ekran boyutu seçerken salonun büyüklüğü, koltukla televizyon arasındaki mesafe ve oturma düzeni mutlaka hesaba katılmalıdır. Küçük bir salonda doğru boyutta bir televizyon çok daha iyi bir izleme deneyimi sunar. Buradan çözünürlük konusuna geçelim. Günümüzde televizyon alırken artık Full H D çözünürlük yeterli kabul edilmiyor. Çünkü izlediğimiz içeriklerin büyük bir kısmı dört K çözünürlükte sunuluyor. YouTube'da, Netflix'te, Disney Plus'ta ve benzeri platformlarda dört K içerikler çok yaygın.
Bugün Full H D bir televizyon alırsanız kısa vadede idare edebilir ama birkaç yıl sonra mutlaka yetersiz gelmeye başlar. O yüzden yeni alınacak bir televizyonun minimum dört K çözünürlük sunması gerektiğini söylemek yanlış olmaz. Panel türleri ise en çok kafa karıştıran konulardan biridir. L E D, Q L E D gibi terimler yan yana gelince insanlar doğal olarak hangisi daha iyi diye soruyor. Aslında burada her kullanıcı için tek bir doğru yok. L E D televizyonlar en yaygın olanlar ve fiyat performans açısından çoğu kullanıcı için yeterli. Q L E D televizyonlar daha parlak görüntü sunar ve özellikle aydınlık salonlarda avantaj sağlar. O L E D televizyonlar ise görüntü kalitesi açısından zirvededir. Siyahlar gerçekten siyahtır, kontrast çok yüksektir. Ama bu kalite fiyatlara da yansır. Eğer film ve dizi konusunda çok hassas değilseniz, O L E D'e verilen ekstra paranın şart olup olmadığını iyi düşünmek gerekir. Bir diğer önemli konu yenileme hızı, yani hertz değeridir. Bu genelde mağazada pek anlatılmayan ama evde kullanmaya başlayınca fark edilen bir detaydır. elli ya da altmış hertz televizyonlar normal yayınlar, diziler ve günlük kullanım için yeterlidir. Ama spor izliyorsanız, maç izlerken görüntünün akıcı olmasını istiyorsanız ya da oyun konsolu kullanıyorsanız yüz ya da yüz yirmi hertz televizyonlar ciddi fark yaratır. Burada önemli olan beklentiyi doğru belirlemektir. Herkes için yüksek hertz şart değildir ama ihtiyacı olan için büyük bir avantajdır. Smart T V konusu da artık olmazsa olmaz hale gelmiştir. Günümüzde televizyon sadece yayın izlenen bir cihaz değildir. Aynı zamanda bir medya merkezidir. Yayın izleriz, uygulama açarız, YouTube'da video izleriz.
Bu noktada önemli olan şey televizyonun akıcı çalışmasıdır. Çünkü bazı televizyonlar kağıt üzerinde Smart T V olsa bile menüler yavaş çalışır, uygulamalar geç açılır ve bir süre sonra insanı gerçekten sinir eder. O yüzden Smart T V alırken sadece akıllı mı diye değil, kullanımı rahat mı diye bakmak gerekir. Ses kalitesi ise genelde geri planda kalır ama izleme deneyimini doğrudan etkiler. Televizyonlar inceldikçe hoparlörler de küçülüyor. Günlük kullanım için çoğu televizyonun sesi yeterlidir ama film izlemeyi seviyorsanız bir süre sonra harici bir ses sistemi isteyebilirsiniz. En azından temel ses desteklerinin olması izleme keyfini artırır. Marka konusu da burada devreye giriyor. Sırf marka diye gereğinden fazla para vermek her zaman mantıklı değildir. Elbette bilinen markaların servis ağı ve kalite avantajları vardır. Ama bazen orta segment markalar sundukları özelliklerle çok daha mantıklı seçenekler sunabilir. Önemli olan aldığınız televizyonun fiyatıyla sunduğu özelliklerin dengeli olmasıdır. Buraya kadar anlattıklarımızı toparladığımızda iyi bir televizyonun ne olduğu netleşmeye başlar. İyi bir televizyon en pahalı televizyon değildir. İyi bir televizyon sizin ihtiyaçlarınıza uygun olan televizyondur. Doğru ekran boyutu, dört K çözünürlük, ihtiyaca göre yeterli hız değeri, akıcı bir Smart T V sistemi ve tatmin edici bir görüntü kalitesi sunuyorsa bu televizyon parasının hakkını veriyor demektir. Televizyon alırken acele etmek genelde yanlış kararlara yol açar. Biraz araştırma yapmak, ihtiyaçları netleştirmek ve beklentiyi doğru belirlemek uzun vadede çok daha mutlu eder. Çünkü televizyon öyle sık sık değiştirilen bir ürün değildir. Çoğu insan aldığı televizyonu yıllarca kullanır. O yüzden doğru kararı baştan vermek çok önemlidir. Bu videoda amacım sizi belirli bir markaya ya da modele yönlendirmek değildi. Amacım televizyon alırken nelere dikkat etmeniz gerektiğini sade ve anlaşılır bir şekilde anlatmaktı. Eğer bu anlattıklarım işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.